2000 seneden fazladır yerleşim yeri olarak kullanılan bir ada ülkesindeyiz. Neredeyiz? Sri Lanka'da. Sri Lanka. Kimler geçiyor? Şöyle göstereyim.
Çok tatlılar.
Sri Lanka halkları nereden gelmiş? Sinhala ve Tamil insanları Hindistan'dan kopmuşlar, gelmişler bu tarafa.
İnsanlar.
Aynı zamanda bunlarla beraber Budizm ve Hinduizm de gelmiş. Hindistan'dan arkadaş da geldi bak.
Aa, hello. <laughs> Bize bayağı elimizi falan sıkmıştı.
What's your name?
Şenol.
Şenovas.
Şelovas.
Şenovası.
Şelovas.
Şenovas. Nice to meet you.
Nice to meet you. Şenovas, evet, sürekli gülüyor ya. Hakikaten çok şen bir çocuk.
Nasıl bir ülke mi Sri Lanka? Ne tarafta mı? Hindistan'ın hemen güneyinde bakalım.
Başkent Kolombo'dayız. 37 kilometre kareye yaklaşık 6 milyon insan düşüyor. Nasıl bir şey ya? O küçücük oluyor o zaman.
Çok küçük.
Olmaz ki öyle.
Kalabalık.
Olmaz böyle şey. Güneşli bir gün ve yeşillikli ve nehir var. Sağlıcakla.
Pettah Market'e doğru yürüyoruz. Bakalım neler varmış. Böyle anahtarlıkları, kilitleri gördüğünüz zaman saklamanız gereken şeyler var demektir. Sri Lanka güvenli olduğu söyleniyor ama yine de dikkat etmeniz lazım. Elinizdeki kamera gidebilir veya bir şeylerinizi kilitlemeniz gerekiyor ki bu kadar çok kilit satılıyor.
İnsanlar yalın ayakta yürüyorlar burada. Aynı Hindistan gibi. Sri Lanka'ya bu arada çoğu insan temiz Hindistan diyor. Yani Hindistan'ın biraz daha temizi olarak adlandırıyor. Bence öyle değil. Çok farklılar. Genelde herkes terlik giyiyor arkadaşlar. Biz buna Asya'dan zaten aşinayız. Kimse bizim gibi spor ayakkabı giymiyor.
Ben spor ayakkabı giymiyorum Ezgi.
Sandalet de giymiyor Gökhan. Bak çıplak ayaklı.
Sandalet giyiyor.
Bilmiyorum.
Keşiş pek hoşuna gitmedi. Beni <laughs> gördüğüne sevinmedi.
Pek hoşuna git.
Yani her zaman beni gören keşişlerin hepsi mutlu olmuştur şimdiye kadar.
Gökhan seninle ilgisi yok da kamerayla ilgisi var.
Hayır, benle ilgisi var.
Kamerayla ilgisi var.
Pettah Market'e gidiyoruz. Buranın ünlü marketine bakalım neler var Pettah.
Evet, bölgede Müslümanlar da var. Onları da ara ara görüyorsunuz. Kameramıza takılıyor. Ama tabii çoğunluk Budist.
Evet, herkes rengarenk. Burası pazar gibi bir yer galiba. En kalabalık yer Kolombo'nun. Kemerler satılıyor burada. Her yerde satılan şeyler aslında. Burada taraklar var. Ezgi'cim, yemek yiyecek bir yer arıyoruz hala.
Daha çok ararsın Gökhan.
Termos alacaktın.
Evet. Hello.
Termos değil, ne alacaktın?
How much is this one? How much? This one? Ben Güney Amerika'dan alacaktım Gökhan'cığım.
İşe yaramaz Ezgi'cim o ya. Çakma.
Thousand.
Ha.
Okay, thank you. Evet, sadece 1000'miş.
Evet, yani 3 dolar civarında. Ezgi'cim o işe yaramaz. Hemen soğutur o. ATM mi abi bu kadar sıra? ATM'den para çekiyor arkadaşlar.
Tencere, tava, pankek, krep, her şeyi yapabilirsiniz. Her şey mevcut. Havlu, gözlük. Burada baharatlı meyveler var. Baharatlı elma. Yer misiniz?
Kamboçya'da vardı bunlar sanki de. Bunlar ha kaju var bak.
Aynı baharatlı kaju.
Baharatlı kaju.
Baharatlı zeytin normalde. Baharatlı elma, armut.
Ezgi'cim ben aperatif olarak yerim bunları da ben şu anda gerçekten açım. O yüzden aperatife ihtiyacım yok. Ana menü alayım ben. Ana menü.
Ana menü arıyoruz sana Gökhan.
Pettah Market burasıymış ya komple. Bu sokaklar, bu ara sokaklar Pettah Market'miş. Şimdi geziyoruz bakalım. Para da bozdurmamız gerekiyor.
Gökhan saçlı. Bak güzelmiş ya, saçlı şapka.
Şapka mı o?
Her şey var arkadaşlar. Ne ararsanız ziller, mutfak eşyaları, meyveler, sebzeler, insanlar, mobilyalar.
Yani bizim Eminönü gibi bir yer. Eminönü'nün arka tarafları, Mısır Çarşısı'nın arka tarafları gibi. Her şeyi bulabileceğiniz bir tekstil yok galiba. Ha, tekstil de varmış. Direkt koca koca tekstil yazıyor.
Gökhan'cığım, bence karmaşa konusunda burası Eminönü'nü döver.
Karmaşa konusunda Eminönü'nü döver diyorsun. Ben kesinlikle katılmıyorum. Eminönü'nün kalabalık zamanı sen görmemişsin Ezgi. Çünkü İstanbul'da çok fazla kalmadı. Sen sadece 10 sene falan kalmışsındır herhalde.
Oo. Gökhan ben senden büyüğüm muhabbeti yaptı bana.
Hayır. Hem büyüğüm hem senden 15 sene önce geldim İstanbul'a ben.
Oo Gökhan ben senin büyüğünüm, saygılı ol dedi tekrardan.
Derim. Derim ben. Büyüğüm çünkü.
Gökhan'cığım şuradaki abiler mesela, amcalar, onlar Müslüman mı? Başlarına taktıkları bak gördün mü?
Evet. Müslüman oldu anlaşılıyor Ezgi'm. Hinduist olmadığı kesin. Budist olmadığı da kesin. Geriye ne kalıyor?
Hayır ben herkesin ve benim de tanımam için. Mesela şu abi bak peştemal sarmış. Bu abi ne oluyor?
Bilmiyorum.
Bak o da peştemal sarmış.
Bence bilmiyorum Ezgi'cim, bilmiyorum. Yani peştemallerine göre insanları yargılama demek istiyorum.
Yahu ondan bahsetmiyorum. Kim, neci? Burada herkes karışık, onu anlatmaya çalışıyorum.
Eminönü'nden daha kalabalıkmış.
Gökhan ne Eminönü ya? Burada yürümek imkansız arkadaşlar.
Abi Sri Lanka nüfusu yaklaşık 22 milyon. Yani bu küçücük ada ülkesi 22 milyon. Yani bayağı kalabalık aslında.
Çantalara dikkat.
Şu camiye girelim. Kızıl Cami. Ve kapı açık. Beni sokarlar galiba. Ezgi'yi sokmazlar. Benim de sandaletim var.
Yok.
Sokarlar mı bilmiyorum.
Ben de kapatırım her yerimi de. Okay, thank you. 4.30'da açılacakmış.
4.30'da açılıyor. Abi ben de 4.30'da kapanacak diye düşünmüştüm. Saatimiz kaç? 4'e çeyrek var. Ezgi'm elle yemekte sorun yok tabii ki de yani baharatlı yemeklerin her gün yenmesinde sorun var. Yani ben bu kadar rahatsız hissedeceğimi düşünmemiştim. Baharatlı yemeklere bayılırım ama her gün baharatlı yemek bilmiyorum yani.
Ya bir de çok temiz değil. Öyle de bir durum var. Kamboçya'da öyleydi gerçi de. Hani biz alışığız. Burada Sri Lanka çayı yapılıyor.
Evet, hem çay hem mercimek. Her şey var bu tezgahta.
Tabii bol bol bulaşık deterjanı da var arkadaşlar. Çünkü su yetmiyor durulamak için. O yüzden biz de çayı başka yerlerden içeceğiz.
Caminin açılışını bekliyoruz. Burası Hint Müslümanlar için yapılmış bir cami. 1900'lerin başlarında yapılmış. Kubbeler nar şeklinde olduğu söyleniyor. Valla narlı pasta gibi gözüküyor zaten. Terbiyesizlik olmasın ama bekliyoruz burada halkla beraber.
Burası nedense bana Rus mimarisini hatırlattı.
Turistleri burada çok göremiyoruz. Sadece bu triportörlerin içinde oluyorlar turistler genellikle. Onun dışında turist gelinen bir yer değil. Yani çok az turist var. Ha, ileride gördüm turist girişini. Orada birkaç kişi toplanmış. Ama genellikle tercih etmiyorlar. Uzun zamandır ilk defa turist gördük.
Gökhan, turistler burada.
Herkes rahibe gibiymiş. Nasıl cami bu anlamadım. Yalnız çok güzel bir mimar ya. Hiç böyle bir cami görmedim ben. Kuala Lumpur'daki camiye benzetiyorlar ama El Macid Camii'ydi galiba. Kuala Lumpur'da gittik o camiye, pek benzer olduğunu düşünmüyorum ben.
Kriket sopaları. Sri Lanka'da ne işiniz var? Yoksa sömürgeciler burada kriket mi oynuyordu? Çok mu sert oldu ya? Tamam tamam.
Havaalanına bir girdik. Havaalanındaki bütün televizyonların hepsinde kriket maçları gösteriliyor. Kriket pek ünlü burada.
Kriket?
Oynamak ister misiniz diye?
Thank you. Yok istemem Gökhan. Pek dikkatimi çeken bir spor değil. Evet arkadaşlar dikkat, tuk tuk çıkabilir burada. Kazalar olursa tuk tuktan olur. Çok hızlı gidiyorlar. Bu otobüs mesela çok yavaş. Bakın tın tın tın.
Evet, Ezgi'den mükemmel açıklamalar geldi. Videoyu 30 dakikaya tamamlayalım diye sokaklarda gezip konuşmamız gerekiyor. Yani dil dökmemiz lazım. O yüzden Ezgi'den konuşmalar lazım.
Hayır, kaç kez tuk tuk tarafından ezilme tehlikesi altına girdim. Çünkü çok küçükler ve çok hızlı gidebiliyorlar.
Ezgi, bir tuk tuk, bence bir tuk tuk bir insanı ezemez.
Ben de sanmıyorum. Üstüne çıksa tepinse bile insan ezilmez. O kadar küçük.
Biraz fazla abarttık gibi geldi Ezgi.
Sen öyle deyince ben de öyle deyiverdim Gökhan.
Yani ilginç bir şey yoksa göstermiyoruz arkadaşlar. Türkiye'deki gibi işte ayakkabılar, ayakkabılar, saatçi, ağzını oynayan bir amca, elini oynayan. İşte burada her zaman gibi filmler var ama genellikle Bollywood filmleri, Hint filmleri var. Burada farklı olarak Bollywood hakim tabii ki. Ne hakim olacak başka Sri Lanka'da? Güney Amerika başta olmak üzere sömürge ülkelerinin hepsine neredeyse protesto gördük. Sri Lanka'ya geldik. Burada da protesto varmış. Bugünkü protestolarımızın konusu da düşük asgari ücret. Sri Lanka'nın asgari ücreti ne kadar? Yaklaşık 21.000 Sri Lanka rupisi, yani
Sadece 70-80 dolar, şaka gibi.
70 dolar falan. Çok düşük.
Colombo Fort bölgesi burada. Zaten arkamda, yanımdaki mimariden de anlayacağınız gibi burası Sri Lanka gibi değil. Neden? Çünkü Hollanda dönemi zamanında Hollanda'nın inşa ettiği binalarla dolu burası ve protestolar için çok güzel bir yer. Çünkü burada para akıyor. Paranın aktığı yer Colombo Fort. Arkamızda saat kulesi var.
Bu aslında deniz feneriymiş. Şimdi saat kulesi olarak işlev görüyor. Denize bayağı mesafe var. Doldurmuşlar mı bilmiyorum yani. Yaklaşık 400 metre bir denize mesafe var. Nasıl deniz feneri arkadaş? Buraya deniz feneri mi kurulur?
Colombo deniz kenarı olmasına rağmen denize ulaşmak çok zor. Burada sadece Mount Lavinia diye bir bölge var. Sadece orası var sahil olarak. Gidebilirseniz başka yer yok Colombo'da deniz kenarı. Bu manzarayı görenler sanırlar ki Colombo, Sri Lanka inanılmaz lüks bir yer. Değil arkadaşlar, değil. Sri Lankalılar deli gibi çalışırken aylık 70-80 dolar kazanırken turistler de böyle havuzun içinde oh sere serpe güzel gün geçiriyorlar. Evet, lüksün böylesi. Geliyorsunuz, burada her şeye para veriyorsunuz, bahşiş bırakıyorsunuz, ondan sonra da güneşleniyorsunuz. Ama hayat aslında nasıl? Sırtında çocuğunu taşıyor, önünde yemek çuvalını taşıyor filan. İşte böyle bir hayat var Sri Lanka'da.
Burası deniz piyadelerinin olduğu bir bina. Herkes dışarı asmış elbiselerini ya. Çok güzel bir görüntü. Burada bir stupa görüyoruz. Buda'nın eşyalarının emanet edildiği, koyulduğu yer. Ama genellikle tapınma, ibadet etme yeri olarak kullanılıyor. Buraya nasıl tırmanacağız biz Ezgi?
Merdiven varmış ama Gökhan nerede acaba?
Asansör yok mu?
Asansör.
Şurada merdiven var da. Şuna bak. Ezgi hasta olduğu için beni merdivenlerle yalnız bıraktı. Abi şuradan bir bağlantı var. Buradan gireceğiz diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Oh, en sonunda geldim. Oha, böyle bir köprü kurmuşlar. Ben yüksekten korkuyorum arkadaş. Niye? Daha sağlam bir şey yapmadınız araya. Şuna bakın. Sri Lanka'ya güvenelim. Sallanıyor mu ya? Sallanıyor. Hey. Ben eskiden bu kadar korkmazdım ya yüksekten.
Sri Lanka'da her yerde Budist tapınakları görürsünüz bu şekilde. Yukarıda hikayeler anlatılıyor. Budizmle bağlantılı. Sri Lanka'da yaşayan halkların %70'ini Sinhala halkı oluşturuyor. Bunlar da Budizm'e inanıyorlar. %30'u da Tamiller oluşturuyor. Yani zamanında Hindistan'dan gelen Tamil aileleri oluşturuyor. Bunlar da genellikle Hinduizm'e inanıyor. Burada da Avustralya binası çıktı. Her yerde başka binalar çıkıyor. Burada arkadaş ayakkabı tamir ediyor. Burada bir alt geçit var galiba. Yok. Tuvaletmiş burası. Ezgi şu binaları göstermemi istedi. O yüzden çok yorgun olmamıza rağmen şu binaları bir gösterelim dedik. Ezgi, gösterdik oldu mu?
Yani şunun için gösteriyoruz. Burası tamamen sömürge tarihinin izlerini taşıyor. Yani İngiltere, Hollanda, Portekiz gördük. Şimdi Avustralya gördük. Şaşılası ciddi anlamda.
Çin Bankası var. Altında da bakalım bu binaya giriş var mı? Ezgi çay bulabileceğini zannediyor bu binada.
Evet, çünkü burası Ceylon Limited. Çay var diye düşünüyorum. Bulacağız Gökhan. Israrla bulacağız yani.
Hem Hollanda hem İngiltere Doğu şirketi bayağı sağlam paralar kazanmış zamanında Sri Lanka'dan. Oo, burası marketmiş ya.
Evet, Gökhan'a mama bulduk.
Burası süpermarketmiş Ezgi.
Evet, biraz oturur dinleniriz, bir şeyler yeriz.
Ama terk edilmiş gibi ya. Değil mi?
Evet, çok korkunç.
Böyle sanki Vahşi Batı'nın süpermarketleri böyle olsa gerek.
Vahşi Batı değil de Vahşi Asya olabilir mi? Ha, Vahşi Batı.
No video dediler. No video. Ben burada yemek yemek istemiyorum Ezgi. Restorana gideceğiz biz. Ha, hello. What is this?
It's for tea.
Ha, adam bilmiyorum.
Eli titriyor. Bayağı
Başka bir şey galiba.
yok değil bence başka bir şey. Sadece
Adaletin terazisi mi tutuyor Ezgi'cim? Bilmiyorum ki.
adaletsiz bir dünyada yaşadıkları için olabilir belki de.
Ben de çıkardım, kusura bakmayın, bir şey var diye düşündüm. Bir şey satıyor diye düşündüm. Ayıp oldu. Kurtuluş Anıtı'ndayız. Saçlar başlar dağıldı, yağmur yedik. Bu kadar yağmur yağan bir yerde şemsiye nasıl olmaz? Sri Lanka 1948 yılında İngiltere'den bağımsızlığını tam olarak kazanmış. O yüzden hemen ardından bu anıtı dikmişler. Zaten bir yerin İngiliz sömürgesi olup olmadığını araba direksiyonundan anlarsınız. Sağ taraftaysa burası eskiden İngiliz sömürgesindedir arkadaş dersiniz. Ve yolunuza devam edersiniz. Ezgi sırılsıklam olmuşsun.
Evet, ben yeni anne karnından çıkmış civciv modundayım. Yanımızda peştemal, şemsiye yok. Bunu kafamıza geçiriyoruz falan öyle. Karşıdaki bakar mısın mimariye? Bu nasıl bir mimari mesela? Hiç alakası yok Asya'yla.
Evet, çalışmalar devam ediyor. Boyama badana işlemleri.
Hiçbir ülkede böyle tiyatro görmedik ama Kolombo'da var. Evet, bu Budistler Sri Lankalı değil ama bu rahiplerin hepsi Kung Fu Panda.
Thank you.
Bayağı güzel bir yemek. Sadece 1 dolar bu yemek. Burada pirinç, burada çıtır ekmek ve mercimek ve şu yeşilliğin ne olduğunu bilmesek de bir tarz salata.
Güzel mi?
Çok değişik bir şey. Çok körili. Yanıyorum. Gökhan.
Su mu istiyorsun?
Köriyi basıyorlar.
Benden ne istiyorsun Ezgi?
Su istiyorum.
Benden hep bir şeyler istiyor.
Okay, <laughs> thank you. Do you have napkin?
Bakın meyve ya. Bildiğiniz pilavın içinde meyve var.
For me. Thank you.
Meyveyi haşlamışlar.
Evet.
Tamam yeter ya.
Gökhan sebzeli roti yiyor. Bildiğiniz börek gibi.
Ezgi ben söyleyecektim ama. What is inside? Patatesli ve baharatlı, bol baharatlı. Çok güzel ya. Bayıldım. Evet, şurada gölün üzerinde bir tapınak var. Girmiyoruz o tapınağa. Ezgi poşetiyle bekliyor yan tarafta. Ezgi çok yakıştı sana. Beyaz poşet çok yakışıyor. Kırmızı çok değil de.
Gökhan çok yağmur yağıyor. Şemsiye yok. Ne yapayım?
Burası Kolombo'nun en eski tapınaklarından bir tanesiymiş. Çok tapınak gördüğümüz için hiç içine girmiyoruz. Güneydoğu Asya'da tapınak üstüne tapınak. Çok özel bir tapınak olursa gireriz, gösteririz.
Kolombo böyle bildiğiniz yemyeşil bir şehir. Her yerden ağaçlar, çiçekler, sarmaşıklar muhteşem yani. Hiç çiçek sulamaya falan gerek yok. Tüm gün yağmur yağdı zaten. Hiç durmadı anacığım. Ve şu anda şehrin ortasındayız. Yani öyle şehirden uzakta yeşillik falan da değil. Şehir zaten ormanın içinde.
Buralarda Sahaflar Sokağı. Kitaplara bakalım. Kitaplarda ne var? <laughs> Hiçbir dilini anlamıyoruz. Dan Brown'lar. Yabancı kitaplar ya hep. Amerikalı yazarlar görüyorum ben Ezgi.
Hepsini görmedik ama daha.
Dur bakalım. Ne var? Ders kitapları. Oxford İngilizce Sözlüğü.
Sri Lankalı yazarlar da var. Sri Lankalı kitaplar da var bak.
Ama pek
Her şey var. Dergiler, yemek tarifleri, sonra çocuk kitapları,
yabancı mı ya? Sri Lanka nerede? Hep İngilizce görüyorum abi ben şu anda.
Spider-Man
Bak hep İngilizce. Hepsi İngilizce. Evet ya, Sri Lanka kitapları yok pek Ezgi.
çok fazla yok.
Hello.
Yok, Sri Lanka kitaplarını görmüyoruz. Çoğunlukla İngilizce. Yani kitapçının sanayi mahallesinin yanında olması çok enteresan. Hemen kitapçıları bir geçtik. Sanayi mahallesi burası. Otomobil tamiri. Parça. Ha, tuk tuk tamiri yapılıyor.
Aslında buraya Lotus Kulesi'ni ararken geldik. Lotus Kulesi de bu.
Lotus Kulesi. Kule işte. Niye geldik biz buraya?
Lotus'tan olduğu için.
Evet, bu lotus biliyorsunuz Budizm'de bayağı kutsal bir sembol haline gelmiş. Yani bizdeki nergis çiçeği. Vietnam'ın mesela kutsal çiçeğiydi. Burada da demek ki kutsal tabii ki %70 Budizm inancı olunca bir ülkede lotusu böyle kondururlar. Hem de kulesini dikerler. <laughs> Evet, alışveriş merkezi var galiba burada. Bakalım ne varmış. Sence ne var Ezgi burada?
Eğlence.
Eğlence mi?
Lotus eğlencesi.
Yok, konser sesi oradan geliyor. Göl kenarından.
Aa hadi. O zaman biz konsere gidiyoruz.
Ya ilk başta şuraya bir gelelim, neymiş bakalım bir.
Burası sıkıcı ya.
Evet, buradan kuleye çıkıyor musunuz? Kuleye çıkmak 20 dolarmış. Bize fazla geldi, çıkmıyoruz.
Tam anlamadık ama ya. 20 dolar mı dedi gerçekten?
20 dolar dedi.
Pek emin olamadım ben.
Alışveriş merkezinde ilgimizi çeken tek şey bu Seylan çayları oldu. Siyah çay. Bol bol siyah çay. Evet. Eskiden burada kahve üretimi yapılıyormuş.
Zarar görmüş kahve tarlaları, çay uzun zamandır yapılıyor. Ceylon çayı. Buranın eski ismi de Ceylon bu arada.
We are the largest Ceylon tea exporter.
<laughs>
Evet, en büyük biziz dedi de biz reklam yapmayalım, yapmıyoruz zaten.
Long leaf black tea.
Kokusunu Ezgi.
Evet, daha güçlü olanı sütle tüketiyorsunuz. İngilizler diyorlar ya İngiliz çayı. Buradan geliyor. Bakın İngilizler.
Evet, mekandan çıktık. Göle attık kendimizi. Ne gölüydü Ezgi burası?
Beyka.
Beyka Gölü. Ha, buraları akşamları falan kalabalık olur herhalde şöyle.
Evet.
Yürüme yolu yapmışlar. Böyle bir göl.
Ya çok nemli hava, ıslanıyoruz, kuruyoruz filan. Çamaşır makinesi gibi olduk ya gerçekten. Kurutması yok bu arada.
Ya bu dışarıdan bu otobüsler karanlık gözüküyor da içince bakalım nasıl olacak. İçeride nasıl? Aa, Ezgi'cim geçemeyiz. Bizim evin oraya bu gidiyor ama. Geçebilir miyiz sence?
Geçebiliriz bence de.
Hadi. Hadi. Hello. How much two person? How much? How much? Colombo Tower here. Here. Kirulapon. How much?
Evet, bu otobüse de bindik ya artık tamam, biz Sri Lankalı olduk.
İlk günümüz bugün.
İlk günümüzden.
Adam buraya gelecek herhalde parayı almaya ama iki kişi doların 3'te 1'i kadar para verdik. Bayağı ucuzmuş. Burada ulaşım taksi de olabilir, Uber de olabilir, tuk tuk da olabilir. Biz otobüs tercih ediyoruz çünkü çok ucuz. Ekmek alacağız buradan.
Can we buy eight?
Eight.
Yeah, eight.
Bize...
Curry?
With curry, okay. Curry ister misin?
Yok aslında peynirle yiyeceğim Ezgi'cim. Köri...
Curry'yi de ben artık pilavıma koyarım. Köri bağımlısı oldum arkadaşlar ben. Köri, köri, köri.
Burada dolu sos var. Ekmeğin yanında sos falan veriyorlar da köri verdiler.
Ha, dal.
Ha, dal.
Okay.
Mercimek yani.
Can I have dal?
Yeah.
Thank you, thank you.
Ezgi mercimek alacak. Ben sadece domates, peynir, ekmek istiyorum abi. Hani o da Sri Lanka ekmeği olsun. <laughs>
İtalyan pizzacılar şiştiniz mi?
Adam bizi etkilemek için de biraz açtı.
Ama bayağı iyi yapıyor.
<laughs> Şey.
Vallahi.
Evet, normalde bu Hindistan ekmeği. Ama burada her yerde yapılıyor. Bizim bazlama gibi bir şey. Ne yapıyorsun Ezgi?
Dün o kadar çok yağmur vardı ki her şey ıslak bildiğiniz. Onları asmaya çalışıyorum. Sırılsıklam.
Dün akşam geldik, yağmura yakalandık. Evimiz manzaralı, güzel. Önümüzde papaya, kahvaltımız, çatalımız da yok, mangomuzu elle yiyeceğiz. Bunun kilosu yarım dolardan az. Papaya.
Şemsiyeler var.
Evet, bayağı kalabalık bir sokağa girdik. İtiş kakış bir ortam. Alalım mı şemsiye Ezgi?
Şemsiye mi alsak Gökhan? Şunlar iyi mi?
Aynı şemsiye işte 880 değil 800 alabiliriz bunu.
Gökhan bunun renginin içine altına girer misin? Bu arada o kadar küçük ki bunlar.
Güzel.
Senin sığmazsın yani.
Ben de sığarım.
Bence sığmaz.
Büyük şemsiye taşıyamayacağız Ezgi. Evet, şemsiyemizi aldık. Yağmur halinde yapacağımız şey belli. Ne yapacağız? Şemsiyemizi açacağız. Abi ne kadar boş konuşuyorum ya. Burada 1 kilo galiba değil mi? 150 mi ya? Çok ucuz değil mi? 1 kilo?
Öyle gözüküyor.
1 kilo 1200.
Yok bu 100 gram Gökhan'cığım.
Ha. 100 gramı. Burada genellikle meyveler 100 gram satılıyor.
One piece 150.
Ha, okey.
Thank you.
Four piece 600.
Ha, okey. Thank you.
Thank you. Yok artık bir tane elma.
Bir tane elma 150'ymiş ya. Yani yarım dolara bir elma alıyorsunuz. O arkadaş öyle satıyor gerçi ama. Ay.
Ay. Başka ne var? Alınacak başka bir şey var mı Ezgi?
Valla şemsiye çok önemliydi. Ben Hint küpesi istiyorum ama burada yok.
Gidiyoruz, gidiyoruz. Elektronikçiler var burada. Burada arkadaş limon sıkıyor. Aa, meyve suyu sıkıyorlar. Başka neylerimiz var? <laughs> Çok sıcak ya. Öldüm ben.
Evet, şu an nem o kadar fazla ki bastı yani.
Evet, burada genellikle çiş yapmışlar arkadaşlar. Kokuyor buralar. Bu bölge çişli bölge bu bölge. Bu bölge çişli bölge. Bu bölge çişli bölge. Telefonun şarjı bitti. Ezgi beleş internet bulmaya çalışıyor. Çünkü biz benim telefona internet alıyoruz. Ezgi de benden bağlanıyor. Burada internet çok ucuz. 50 GB internete aylık 4 dolar verdik. Çok iyi. Çok iyi fiyat. Hatta 3,5 dolar. Evet, bu şarkı pek olmadı ama genellikle videoların arkasına böyle YouTube'un verdiği ses kitaplığındaki şarkılar kullanıyoruz. Bir araya rock koyayım dedim ya. Ben de rahatladım. Siz de rahatlamamışsınızdır herhalde diye düşünüyorum ama.
Rahatlamaya ihtiyacımız yok ya. Gündüz güneşli, akşamüstü esintili, rüzgarlı, mis gibi hava. Daha ne isteyelim?
Hayattan mı?
Evet.
Hayattan hava dışında çok şey istiyorum ben ama.
Ben hava istiyorum. Temiz hava istiyorum. Yemyeşil. Aradığım her şey burada bakın. Çiçekler. Daha ne isteyeyim Gökhan?
Laos'un kutsal çiçeğiydi bu. Çok güzel bir kokusu var bunun ya. Al Ezgi'cim, bunu sana hediye ediyorum. Ezgi'm yerden bulmadın mı? Ağzına attı bir de sarılık olacak.
Çiçek bu ya.
Sarılık olacak. Her yer işiyorlar Ezgi'cim burada.
Mis gibi kokuyor. Ay Gökhan.
Bayağı kalabalık.
Evet, bu sefer güzel bir sınıftan aldık. İkinci sınıf, 3 falan almadık ama ikinci sınıf böyle. Birinci sınıf da böyle sayılırdı bu arada, gördük. Hindistan'dayız aslında.
Yok ya, Sri Lanka burası.
Emin misin?
Evet.
Ben pek emin değilim artık bu trenden <laughs> sonra.
Yani yaklaşık 2 saat böyle gideceğiz.
Emin misin 3 saat böyle gideceğimize?
2 saat.
Zulüm var, zulüm. Trene gelin arkadaşlar.
Valla biz Sri Lankalıları çok sevdik ya.
Ya bize koltuk verdiler. Hem de birinci sınıf manzaramız var.